Teröre karşı çok mücadele edeceğiz. Çok mücadele vereceğiz. Ben inanıyorum ki benim Midyatlı kardeşim cesur, cesaret sahibi. Birileri kepenkleri indirin dediği zaman o kepenklerini indirmeyecek. Ya kusura bakmayın, siz başka yerlere gidin diyecek. Bu bölge insanının yoksulluktan, işsizlikten kurtulmasını istemiyorlar. Kanlarını akıttıkları, ölmeye ve öldürmeye programladıkları gençlerin tükenmesini istemiyorlar. İşte buna artık hep birlikte, Midyat'tan bugün Türkiye'ye sesleniyorum. Hep birlikte dur diyeceğiz. Dur. Buna hazır mıyız? Şöyle bir elleri göreyim bakayım. Dur diyen elleri göreyim. Dur diyeceğiz. Hep birlikte silahlar sussun. Fikirler konuşsun. Siyaset konuşsun diyeceğiz. Biz milli birlik ve kardeşlik projemizde bir çözüm süreci içerisinde bir evreye girdik. Silahların susması, silahların artık gömülmesi, kendi ayakları üzerinde duran, kendi iradesiyle hareket edebilen siyasete fırsat tanınması için bir çözüm süreci başlattık. Sizler, benim sevgili Midyatlı kardeşlerim, arkamızda durduğunuz sürece biz bu meselenin üzerine kararlılıkla gidiyoruz ve gideceğiz. Yeni anayasa deniyor. Yeni anayasayı isteyen biziz. C H P diyor ki bunun sınırı olmaz. Ne zaman biterse diyor. M H P yirmi üç Nisan güzel bir gün diyor. yirmi üç Nisan'a kadar bitirelim diyor. Eyvallah diyoruz. yirmi üç Nisan fazla uzun bir süre değil. Ama B D P'ye bakıyorsun, o da aynen C H P gibi konuşuyor. Süresi olmaz. Ne zaman biterse diyor. Böyle sulandırma olmaz. Eğer bir iş yapacaksan bunun başlangıcıyla bitişi belli olur. Bu kadar anayasalar yapmış, anayasalarda değişiklikler yapmış bir Türkiye hala darbe anayasalarıyla mı yönetilecek?